Konya Büyükşehir Belediyesi çevre dostu enerji üretimi ve atık yönetimi alanında 2024 yılında da sürdürülebilir çevreye katkı sağlamaya devam etti. Konya Katı Atık Düzenli Depolama Sahası ile Aslım, Ereğli, Cihanbeyli ve Akşehir Katı Atık Düzenli Depolama Tesislerinde ortaya çıkan metan gazından ve KOSKİ Genel Müdürlüğü tarafından atık suların işlenmesiyle elde edilen çamurdan 2024 yılında 80,4 milyon kilowatt elektrik enerjisi üretildi. Tesisler çevreci yaklaşımla enerji üretimine katkı sağlarken çevre kirliliğini azaltmada da önemli bir rol üstlendi. Tesislerden bugüne kadar toplam 865 milyon 285 bin kilowatt saat elektrik üretildi. Konya'ya kazandırdıkları çevre dostu yatırımlarla iklim değişikliği ve kuraklık gibi küresel sorunlarla mücadelede öncü olmaya gayret ettiklerini vurgulayan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, ayrıca katı atık düzenli depolama ve enerji üretim tesisi alanında tıbbi atık sterilizasyon tesisinin de yer aldığını aktararak lisanslı 4 araç ile tıbbi atıkları toplayıp 2 sterilizatör ile de sterilizasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Günlük 10 ton kapasiteli tıbbi atık bertaraf tesisimizde 2024 yılında toplam 3266 ton tıbbi atık sterilize edilerek bertarafı yapıldı ifadelerini kullandı. Konya Büyükşehir Belediyesi bu tesislere ilave olarak rüzgar ve güneş enerjisi sistemleriyle de elektrik üretimi yapmayı sürdürüyor.